Problemler iki kırk beş. Şekil iki yüz dokuzdaki her bir devre için A B uçlarındaki eşdeğer direnci bulunur. Şekil A'da on ohm, kırk ohm, yirmi ohm, otuz ohm. Dördü de birbirine paralel. Neden? Dördü de aynı düğümler arasında. Düğümün birisi burası. Düğümün diğer noktası burası. Dördü de aynı düğümler arasında olduğu için eşdeğer direnci bir bölü bir bölü on, bir bölü kırk, bir bölü yirmi, bir bölü otuzdan bulabilirsiniz. Payda eşitlersek yüz yirmide eşitleyelim. on iki ile genişletiyoruz. üç ile genişletiyoruz. altı ile dört ile. bir bölü on iki, üç, altı, dört bölü yüz yirmi. bir bölü yirmi beş bölü yüz yirmi. O da eşittir yüz yirmi bölü yirmi beş. dört nokta sekiz ohm olarak bulunur. Bu eşdeğer direnci dört nokta sekiz ohm olarak bulduk. Diğer üçünü silip herhangi bir tanesini eşdeğer direnç yerine yazabilirsiniz. Yani şunları silerek şuna dört nokta sekiz ohm yazabilirsiniz. Dolayısıyla akım artık üçünden aynı akım akıyor. dört nokta sekiz, beş ohm ve elli ohm birbirine seridir. R A B toplarsanız elli, elli beş, elli dokuz nokta sekiz ohm olarak bulursunuz. Şekil B'ye bakarsak paralellik veya serilikten çözülebilir. Sanki yıldız üçgen bağlantısı varmış gibi görünüyor. Ancak burada bir paralellik var. Nereden var? on iki ohm ile altmış ohm birbirine paralel. Nereden biliyorum? İkisi de aynı düğümler arasında. Düğümün birisi burası. Aynı düğüme bağlı. altmış ohm ile on iki ohm aynı düğüme bağlı. Bir uçtan bağlı. Düğümün diğer noktası burası. Bakın şuranın tamamı düğüm. altmış ohm o düğüme bağlı. on iki ohm da o düğüme bağlı. Dolayısıyla ikisi de aynı düğümler arasındadır. Paralelliği kullanabilirsiniz. altmış ile on ikiyi paralellikten altmış çarpı on iki, altmış artı on ikiden sadeleştiririz. altı, on ohm olarak bulunur. Burada eşdeğer direnci ister burayı silip getirin buraya on ohm yazın, ister burayı silin getirin buraya on ohm yazın, fark etmez. Ne yapmışız? Biz buradakini silip getirip buradaki eşdeğer dirence on ohm şeklinde yazmışız. Daha sonra yirmi ohm ile on ohm birbirine seridir çünkü aynı akım akıyor. yirmi, on daha otuz ohm. otuz ohm ile otuz ohm birbirine paralel. Niye? Aynı düğümler arasında. Düğümün birisi burası, diğeri burası. Aynı düğümler arasında otuz bölü ikiden burası on beş ohm olarak gelir. Bunu şu şekilde düzenleyebiliriz. Paralellikten şu otuz ohm Paralellikten burayı kaldırıp getirip burada eşdeğer direncini yazmışım. Bu bir çözüm yöntemi. Bunu bu şekilde de çözerek rahatlıkla bulabilirsiniz. on beş ohm ile on ohm birbirine seridir. Niye? Aynı akım akıyor. Dolayısıyla toplanır. Eşdeğer direnci herhangi birini silip getirip burada, bunu da silip isterseniz şuraya bir yirmi beş ohm olarak yazabilirsiniz. Buradaki yirmi beş ohm ile buradaki yirmi beş ohm birbirine paraleldir. Niye? Aynı düğümler arasında. yirmi beş bölü ikiden on iki buçuk ohm olarak gelir. Bu dev dalı kaldırıp getirip burada on iki buçuk ohm olarak yazabilirsiniz. Burayı kaldırdım. Buraya da on iki buçuk ohm olarak yazdım. Artık devre sadece şuradan geliyor. Bu şekilde kendini tamamlıyor. Üçü de birbirine seri. Toplanır. on beş, beş daha yirmi, otuz iki buçuk ohm. R A B eşdeğer direnci otuz iki buçuk ohm olarak bulunur. Görüşmek üzere, hoşça kalın.